Geliyorum anne! Hanım kardeş! Hanım kardeş! Yeni kiracı siz misiniz? Evet! E, hoş geldiniz! Hoş bulduk! Mahallemizden pek memnun kalacaksınız! Aa, efendim. orası muhakkak efendi! <laughs> Komşuluğa da bekliyorum! Ben Denizçi köşedeki kasap emim efendinin hatunuyum! Memnun oldum efendim! Rahatsız edin. Niçin beni anlamıyorlar? Onlardan başka canım var mı bu dünyada? Ne olacak bu halim? Ben okumak istiyorum. Çevremdeki bu dört duvarı yıkmak, yükselmek istiyorum. Belki bana yardım edersin. Tek başıma o kadar güçsüzüm ki! Acaba kaderimde var mısın? Bana elini uzatacak mısın? Senin gibi güçlü birine o kadar muhtacım ki!